Selamlar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Royal Roleplay'deyiz. Yanımda sunucu developer'ı Rives yani Mehmet var. Mehmet hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese hoş geldin diyelim.
İzleyiciler adına ben de söyleyeyim, hoş bulduk abi sunucunuza. Sunucunun konseptini alalım ilk istersen senden bir.
Sunucumuz Hard Concept, Amerikan Global olmak üzere hard ekonomide ama çoklarımızı zorlamayacak şekilde bir sunucu.
Hı hı.
Burada hani bütün araçlara sahip olabilirsiniz ama çok da fazla paranız olmayacak. Bunu söyleyelim en başında o gelecek olan oyuncularımıza. Yani para kazanmak kolay olacak ama sunucumuz hard olacak yani. Kimse zorlanmayacak para kazanırken. Dilersen arkadaki araçlara geçelim. Arkadaki araçlarımız senin kanalından gelecek olan izleyicilerimize ve oyundaki oyuncularımıza dair daha doğrusu çekiliş araçlarıdır.
Hı hı.
Yani yapmaları gereken tek şey hani kanalından geldiklerini belirterek ticket açarlarsa çekilişimize katılmaya hak kazanacaklar. Açılış günümüzde bu araçlarımızı da oyuncularımıza hediye edeceğiz. Ayrıyetten açılış günümüzde 100, 150 ve 200 lira olmak üzere bakiye çekilişlerimiz de var. Tüm oyuncularımıza 50.000 IC para ve VIP 3 var. 3 günlük. Bunları da vermeyi düşünüyoruz. Şimdi hemen şeylere geçelim, panellere geçelim. F1 tuşumuzda normal klasik sunucumuzun dashboard'u var. Yani basit zaten, herkesin anlayabileceği ve şey yapabileceği. Premium mağazaya buradan erişebiliyorsunuz. Haritaya erişebiliyorsunuz. Ayarlar kısmı var. Ondan sonra kendi karakter bilginizi görebiliyorsunuz. Araçlarınızı ve mülklerinizi görebiliyorsunuz. F2 panelimizde klasik MTA'nın rapor paneli var.
Evet.
Hani sade ve şık olması adına öyle yaptık. F3 panelimiz normal bildiğimiz HUD, yani HUD diyorum.
Birlik.
Birlik panelimiz aynen basit şekilde. F4'te çoğu sunucuda olmayan yeni bizim geliştirdiğimiz bir script var. Sahibinden sistemimiz. Bildiğin üzere çoğu oyuncu bazen oyunda olamıyorlar ya da çalışan oyuncular da olabiliyor. Biz onların mağdur olmaması adına hani IC'de değil de OC'ye de yönelik bir araç satma sistemi geliştirdik.
Hı hı.
Burada F4 panelimizde işte aracının ID'si kendi üstüne olmak şartıyla fiyatı, açıklaması ve hızlı resimden aldığı resim linkleriyle birlikte burada girip doldurup ilan gönder tuşuna bastığında bu doldurduğu ilan bizim kendi Royal Roleplay Discord adresine de düşüyor.
Hı.
Yani o bir şekilde de aracını satabiliyor gelecek olan oyuncumuz. F6 panelimizde crosshair'larımız var. 80 adet şu an. Ama biz bunu 200'e kadar arttırmayı düşünüyoruz. 200'e kadar da arttıracağız. Onun haricinde F9'da normal hani rolden kar hazırlamak isteyenler için güzel bir görünüm. Oyundaki ekstraları kaldırdığımız. F11 panelimiz var. Haritamızın olduğu. Yanında ufak infolarla birlikte radarımız var aynı şekilde. Onun haricinde sana gösterebileceğim şeylerimiz var. Mesleklerimiz var. Güzel yaptığımız.
Tamam.
İstersen onlara da bir geçelim. Gösterelim kısaca.
Olur.
Ben çekeyim seni hemen hızlıca yanıma. Onlara da bakalım. Burası bizim soygun panelimiz. Soygun mesleğimiz. Daha doğrusu meslekten çok illegal birliklere yönelik hani eğlence ve yani polislere de rol çıkarma amacıyla yaptığımız bir sistem. Şöyle geçelim içeri başta.
Evet.
Burada bir bölmemiz var kırmızı. Bunun içine girdiğinizde en az 3 olmanız gerekiyor. Burayı yapabilmek için elinizde silah olması gerekiyor.
Hı hı.
Aktif olarak 3 tane de PD'nin olması gerekiyor oyunda. Ki hani size denk biri olsun.
Ha, okey.
Buradan hani şey olarak para kasamasınlar diye. Ama biz bunu 4 kişi yapmanızı öneriyoruz. Çünkü siz buraya geldiğinizden itibaren direkt polislere bildirim gidecek ve anında olay yerine gelecekleri için zorlanmamaları adına oyuncularımızın bunu 4 kişi yapmalarını öneriyoruz.
Hı hı.
Ayrıyetten biz bir sistem getirdik illegale yeni. Onu da hemen göstereyim sana. Bildiğin üzere MTA artık daha çok şeye dönmeye başladı. Hani mafya rollerine dönmeye başladı illegaller. Bu durum hani bazen çetelerin de önüne geçebiliyor. Biz bu durumu engellemek amacıyla şöyle bildiğin üzere MTA'nın ya da San Andreas'in kendi çeteleri var. Grove Street olsun, Vagos olsun.
Evet.
Direkt gelecek olan illegal arkadaşlara, bu birliklere onaylı HUD yaptık kendilerine. Hani ki mafyalardan ya da illegal rolden geri kalmamaları adına.
Hı hı.
Yani bu birlikleri kullanacak arkadaşlar direkt onaylı bir çete olarak oyuna başlayacak. Kendilerine ait ayrı bir oluşumları olacak, masaları olacak, çeteler masası. Onun haricinde sana gösterebileceğim legal mesleklerimiz var.
Okey.
İllegalden çok onları da göstereyim hemen. Şöyle burası beton taşımacılığı mesleğimiz. Yine burada oyuncularımız gelip NPC ile etkileşime girerek buradan kamyona binip yani legal bir şekilde mesleklerini de sürdürebilirler. Onun haricinde sunucumuza Red Zone sistemi getirmeyi düşünüyoruz. Hani kara para sistemimiz var. Herhangi bir belirlenmiş illegal aileye verilecek bu. Ya da diyelim ben tek başına takılan bir illegalim diyelim, rolüm bu şekilde. Ben gidip o aileyle aldığım kara parayı dönüştürerek mesela illegal rollerde de bir etkileşim sağlanması adına böyle bir düşüncede bulunduk kendi içimizde.
Evet.
Oyuncularımızın kolay erişim sağlayabileceği bir admin panelimiz var. /admin yazarsan görebilirsin. Onun haricinde market sistemimizi gösterebiliriz. /market yazarsan OC marketimize erişebilirsin. Özel özelliklerimiz, araç özellikleri, özel araçlarımız, silahlar ve animasyonlar şeklinde. Ve ekstra olarak biz buraya bakiye çevirme de getirdik. Hani oyuncularımız, donate yatıranlar için daha doğrusu bu tamamen. Mesela 10 liraya 20.000 dolar alabilecekler oyun içinde. Politikasını da buna göre ayarladık. Evet, yani biraz farklılık katmak istedik oyunu. Hani alışılagelmişlerdense farkımızı biraz ortaya koymak istedik. Çünkü artık bütün herkes sunucu açmaya başladı ki bu güzel bir şey aslında MTA için ama bütün sunucular çoğunlukla aynı paketi kullandığı için birbiriyle aynı olmaya başladı.
Hı hı.
Yani biz burada farkımızı scriptlerimizle, biz özel etkinliklerimizle, arayüzlerimizle ve HUD'larımızla göstermeye çalıştık. Slash HUD panelimiz var. Orada da arkadaşların kullanabileceği 6-5 adet HUD seçeneğimiz var. Hız göstergesi seçeneklerimiz var. 3 adet. 2 adet de radar göstergemiz var. Onun haricinde slash name tag yazarak kendi isim şeylerini değiştirebilirler.
Yazalım.
Yazı tipini belirleyebilirsiniz. Cam ve zırh gösterimini belirleyebilirsiniz. ID'nizi gösterir ya da gizleyebilirsiniz.
Eğer video çekiyorsanız ve güzel, hoş görünmesini istiyorsanız fivem havası gibi biraz. Yazı kalınlığını, ülke yerini, etiketleri ve yerleştirmeleri de belirleyebiliyorsunuz ayrıyetten. Bu arada açılışımıza özel ilk hafta, sadece ilk haftaya geçerli olan %45 mal varlık yardımlarımız var oyuncular için. Eğer eşdeğer hard konseptli sunucuda oynadılarsa bunun SS'ini bize ticket yoluyla belirtebilirler.
Hı hı.
Biz de ona göre arkadaşlarımıza %45 zorlanmamaları adına mal varlık yardımları yapacağımızı belirtiyoruz. Onun haricinde birlik yardımlarımız da mevcut. Yani paketler şeklinde Discord adresimizden girip onları da inceleyebilirler. Gelecek olan arkadaşlar. Kimsenin mağdur olmaması adına. Biz biraz daha hani oyun içi değil de Discord olarak belirledik. Discord üzerinden dönecek. Yani önümüzde de logların düşmesi adına daha kolay bir sistem olsun. VIP satışlarımızı da Discord üzerinden yapacağız. Bu sayede herhangi bir Gun RP yapan oyuncuyu ya da kural ihlali yapan oyuncuyu oyundan uzaklaştırdığımız gibi Discord'dan da belirli bir süre uzaklaştıracağız ki rol kalitemizi düşürmemek adına. Zaten Royal RP genel olarak sosyal RP üzerine olacak. Gun RP hani %70'e 30 gibi düşünebilirsiniz. İlk başlarda biz M4 ve AK gibi silahları zaten indirmeyi düşünmüyoruz açıkçası. Ki biliyorsun sunucularda da en büyük gelir kaynaklarından biri M4, AK gibi güçlü silahlar oluyor.
Hı hı.
Yani biz bunu daha çok rolsel olarak baron rolleriyle ya da illegal rolleriyle sunucumuza vermeye çalışacağız.
Evet.
Yani indirmeye çalışacağız. Ama tabii ki ilerleyen süreçlerde bu silahlar da OC marketimizde kendi yerlerini belirleyecek. İsteyen oyuncularımız da istediği şekilde ulaşabilecek bu silahlara. Bunu da söylemiş olalım burada. Burası Royal Casino'muz. Konum olarak da ulaşılabilir bir yerde. Basit, herkesin ulaşabileceği şekilde. Burada Sweet Bonanza sistemimiz var. Blackjack sistemimiz şu an geliştirilme aşamasında. Sunucunun açılışına yakın bir tarihte. Zaten yarın açılacak sunucumuz. Eklenmiş olacak bu akşama yakın bir tarih saatlerde eklenir diye umuyoruz. Sweet Bonanza sisteminde E tuşuna basarak girebilirler. Burada isterlerse tek bir şekilde, isterlerse pin alarak oynayabilirler. Daha şöyle biraz daha vereyim. Arkadaşlar da görsünler.
Hadi bakalım. Abi ne verecek bakalım. Gerçekte vermiyor, oyunda verecek mi? İzliyoruz. O kadar x'i boşa geçti. Ah be, 20x falan vardı. Evet abi, 1760 lira kârdayız.
Bu arada <laughs> tabii bunlar artacak zaten zamanla. Şu an beta sürümünde olduğu için biraz da bu Bonanza sistemimiz. Bunları arttırmayı da düşünüyoruz tekrardan. Bir de şu konuya değin.
Hı hı.
Arkadaşlar bazen merak edebiliyorlar şunları. Şimdi herkes malum 7/24 sunucuda olamayabiliyor ya da meslek kasamayabiliyor.
Biz şunu test ettik sistemimizle. Şimdi bir insan 24 saatte ne kadar para kasabilir sunucuda 7/24 meslek yaparak, ki bu para da kazandığı para da 500 bin şeyin üstüne geçmiyor oyun içi. Bu da oyuncular arası ekonominin hani çok da şey boyutlara ulaşmasını engelliyor ki hani aradaki makas açılmaması adına biz bunu da düzenledik, bunu da düşündük.
Evet. Hı hı.
Hani arkadaşlar bu konuda da endişelenmesinler. Gönül rahatlığıyla hani bir insan sizden daha fazla meslek yaptığında ekonomik olarak sizden çok böyle abartı bir şekilde gelişemiyor yani. Onun da bilgisini vermiş olalım buradan.
Okey. Arkadaşlar vallahi sunucu bu şekilde. Daha fazlası vardır sunucuda eminim. Gelip görüp oynayarak deneyimleyebilirsiniz diyorum. Eğer hoşunuza gittiyse zaten sunucunun bilgilerini açıklama kısmına bırakacağım. Gelirsiniz abi, oynarsınız. Benden de bir selam verirsiniz. Çekilişe de katılmaya hak kazanırsınız diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.